Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Linea'nın dördüncü hafta görevleriyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Linea Voyage DeFi etkinliğinin ilk üç haftasını hep beraber yaptık. Peki neden yaptık? Çünkü arkadaşlar biz Linea'dan binlerce dolar bekliyoruz ve Linea Voyage etkinliğinde bize X P'ler dağıtılıyor. Tabii ki airdrop için bir çarpan olabilir veya bir kriter olabilir. İşte o yüzden biz bu X P'leri topluyoruz, tüm hesaplarımızdan topluyoruz. Multilerden sadece temel görevleri yapıyoruz bütçemiz yoksa. Onun dışında ana hesaptan bonus görevler de dahil olmak üzere tüm görevleri yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar dördüncü haftada borç alma ve verme platformlarını kullanacağız. Başka yapacağımız bir şey yok. Ve diğer görevler gibi binlerce dolar hacimde gerektirmiyor. Çok basit ve maksimum yirmi beş dolarla yapabileceğiniz şeyler var. O zaman arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan hadi başlayalım. Zaten bildiğiniz üzere ben Twitter'dan yine dördüncü haftayı sizlere duyurmuştum. Temel görevi direkt olarak anlatmıştım zaten. Çok basit, gidip borç alma platformunda tek bir işlemde yirmi beş dolar değerinde borç alacaktınız. Bunun dışında yapacağınız bir şey yok arkadaşlar. Ama yine benimle beraber görevi tamamlamak isteyenler olabilir diye şu an bu videoyu çekiyorum. Ek olarak bonus görevlere de değineceğim ve bonusu da yapacağız. Çünkü biraz karmaşık gelebilir. Öncelikle siz bu videoyu izliyorsanız bir hafta süreniz var. Ve direkt olarak gideceksiniz, gaz fee'yi kontrol edeceksiniz. Yani G W E'ye bakacaksınız. Gaz ücretleri eğer ki yüksekse, ki şu an biraz yüksek, yani yirminin aşağısındaysa veya yirmi beş civarlarındaysa arkadaşlar yapabilirsiniz. Gidip yüksek ücretler ödemenin bir manası yok. Ben video çekmek için şu an ödeyeceğim ama siz kesinlikle işlem ücretlerinin düşmesini bekleyin. Daha sonra işlemleri gerçekleştirin. Şimdi hadi Interact üzerindeki Linea görevlerine başlayalım. Dördüncü dalga borç alma ve verme. Aşağı iniyoruz. Core Task yazıyor. Core Task temel, yani zorunlu görev. Multilerde yapmanız gereken veya ana hesapta yapmanız gereken ilk görev bu. Zaten bunu yapmadan bonus görevler de açılmıyor arkadaşlar. Bu hafta yine biraz daha fazla dört tane beş tane bonus görevimiz var. Bunları yapacağız ve totalde üç yüz on X P alacağız. Şu ana kadar yaklaşık sekiz yüz yirmi beş sekiz yüz elli X P topladık. Bununla beraber üç yüz on X P daha toplayacağız. Şimdi hadi gelin temel görevi yapalım. Bize diyor ki yirmi beş dolar değerinde Ethereum veya Wrapped Ethereum borç al. Bunu tek bir işlemde yap. Yine listeli uygulamalar üzerinde yap diyor.
Ama bonuslara da bakalım. Belki bir taşla iki kuş vurabiliriz. Bonuslar neler diyor. İlkinde stabil coin depozito ederek yirmi beş dolar değerinde al diyor. Biz direkt olarak bunu da yapabiliriz. Stabil coin de yapabiliriz. Ve arkadaşlar şurada V S T Ethereum diyor. Yine V S T Ethereum'u depozito ederek yirmi beş dolar değerinde borç alabiliriz. Bunu yaparsak hem temel görevi hem de ikinci bonus görevi yerine getiririz. Ama stabille yaparsak hem temel görevi hem de ilk bonusu yerine getirmiş oluruz. Onun dışında bonus olarak yine öde diyor. Borç aldığını geri öde diyor. Ya bir kısmını ya da tamamen öde diyor. Şimdi de geldik dördüncü bonus göreve. Dördüncü bonus görevde arkadaşlar beş dolar değerinde Z K U S D veya L Y U token'ı borç almamız isteniyor. Bunu da yapacağız ve en son DApp Sheriff üzerinden inceleme yapacağız arkadaşlar. Kullanacağımız bu üç uygulamadan birini inceleyeceğiz. Zaten bunlar çok basit. Diğer haftalarda da yine buna değinmiştik. Hadi gelin ilk haftanın görevini yapalım. Temel zorunlu görevden başlayarak tabii. Geliyoruz, buna tıklıyoruz. Ardından start'a basıyoruz. Yine karşımıza bir bilgilendirme yazısı var arkadaşlar. V S T ile yapacağım. V S T ile yaparak arkadaşlar ikinci bonus görevi de yapmış olacağım. Eğer ki U S D C ile yaparsak birinci bonus görevi de yerine getirmiş oluyoruz. Ben V S T ile yapacağım. Siz dilerseniz U S D C ile de yapabilirsiniz. Şimdi buraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra bu üç tane arkadaşlar money market yani borç alma verme platformu üzerinden işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Ben LayerBank üzerinden yapacağım. Tıkladım. Continue'ya basıyorum. Ardından Go to Project'e basıyoruz. Ve LayerBank açılıyor. Hemen üstten arkadaşlar ağı seçiyoruz. Linea olarak seçtim. Hemen beni Linea LayerBank'e attı. Şimdi yapmamız gereken cüzdanımızı bağlamak. Sağ üstten Connect Wallet'a basıyoruz. MetaMask'i seçiyoruz veya siz başka bir cüzdan kullanıyorsanız onu seçebilirsiniz. MetaMask'i seçtim. MetaMask bildirimi açıldı. Hemen girişim yapıyorum. Ağı değiştire bastım. Ve tekrardan arkadaşlar sonraki diyorum ve bağla diyerek cüzdanımı bağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi LayerBank'e bağlandık. Şimdi arkadaşlar V S T depozito ederek yirmi beş dolar değerinde Ethereum borçlanacağız. Ama öncelikle V S T'miz olması gerekiyor. Peki onu nasıl yapacağız? Buradan Swap'e gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Swap'e gittim. Izumi'ye direkt olarak gittim. Izumi'den Ethereum'larımı V S T'ye döndürüyorum. Geldim buradan V S T'yi seçtim arkadaşlar. Yine yirmi beş dolar değerinde olduğu için yirmi beşten bir tık daha fazla atacağım. Swap'e bastım.
MetaMask üzerinden tekrardan işlemi onaylıyorum. Onaylaya bastım arkadaşlar. İşlemim gönderildi. Onaylanmasını bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi işlemim başarılı bir şekilde onaylandı. LayerBank'e geri dönüyoruz arkadaşlar. Ardından aşağıya iniyoruz. Ardından V S T Ethereum'a gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gittim. Şimdi arkadaşlar ne kadar V S T Ethereum supply etmek istiyorsak, yani yatırmak istiyorsak, yatırdığımızın karşılığında çünkü gidip Ethereum borç alacağız. Onu yazıyoruz. Ama en az burası yirmi beş dolar olacak. Benim şu an yirmi dokuz dolar. Tabii ki bu birebir olmuyor. Yani sizin elinizde yirmi beş dolarlık varsa size yirmi beş dolarlık vermiyor arkadaşlar. Benim daha önce daha fazla V S T Ethereum'um vardı. O yüzden ben gidip yirmi beş dolarlık daha aldım ve ancak yirmi dokuz dolarlık bana verebildi. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi biz direkt olarak supply'a tıklamadan şurada kolateral olarak kullan var. Bunu açıyorsunuz. Tıkladım. MetaMask açıldı. Bu bildirimi onaylıyorum. Onaylaya bastım. Kolateral olarak kullanmadığımız takdirde arkadaşlar hiçbir yerden borç alamayız. O yüzden gelin kullanın. Görmüş olduğunuz gibi kullandım. Tekrardan supply'a basıyorum. Onaylıyorum. Ve onaylama işlemi gerçekleştiği takdirde yirmi dokuz dolara kadar borç alabileceğim. Yani direkt olarak gideceğim, Ethereum'u borç alacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde işlemim gerçekleşti. kırk sekiz dolar değerinde yatırım yaptım ve yirmi beş dolar değerinde borç alabilirim. Şimdi gidiyoruz Ethereum'a, tıkladım. Borrow'a gidiyoruz, Borrow'a bastım ve şuradan arkadaşlar ne kadarlık borç almak istiyorsam o kadar yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta sıfır on üç Ethereum yazdım. Ardından borç almaya tıklıyorum. Borrow'a bastım. MetaMask üzerinden tekrardan işlemi onaylıyorum. Tabii ki bu işlem arkadaşlar çok yüksek oranda işlem ücreti gerektiriyor. Yapacak bir şey yok. Ben bu kadarlık işlem ücretini ödüyorum. Size göstermek için ödüyorum. Çünkü Gwei çok yüksek şu an. Onaylaya bastım. Ve tada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde işlemimi gerçekleştirdim. Yani biz iki tane görevi tamamlamış olduk arkadaşlar. Peki bu görevler hangileri? Bu görevler bonus görev ve zorunlu görevi tamamladık. Şimdi next diyoruz. LayerBank seçmiştik. Continue'ya tekrardan basıyoruz. Start Verification diyerek doğrulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Tıkladım. Proceed'e bastım arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bir saat sonra geleceğiz. Ödülümüzü yani yüz elli X P'mizi claim edeceğiz. Daha sonra X P'lerimiz burada görünecek. X P eşittir token direkt olarak diyemesek de X P'ler airdrop için bir çarpan olabilir veya kriter olabilir. O yüzden arkadaşlar siz de gelin biraz uğraşın. Temel görev başta olmak üzere diğer tüm görevleri de yapın. Şimdi biz V S T Ethereum kolateral olarak göstererek yirmi beş dolar değerinde token'ı borç aldık.
Şimdi biz bunu yaparak temel görevi yerine getirdik. Bir saat sonra bu onaylanacak ve daha sonra geleceksiniz. Buraya da Start Verification diyeceksiniz. Hemen ben geliyorum, Start'a bastım. Tekrardan LayerBank seçtim. Continue'ya bastım ve tekrardan Start Verification'a tıkladım. Ve arkadaşlar böylelikle hem temel görevi hem ikinci bonus görevi yaptık. Peki bu diğerlerini nasıl yapacağız? Arkadaşlar diğerlerini şu şekilde yapabilirsiniz. Borç almıştık ya. O borcu tamamen kapatarak şu görevi de yerine getirebiliriz. Hatta gelin onu da göstereyim. LayerBank'e gittik tekrardan. Ethereum'a basıyoruz. Repay var burada. Repay'e basıyoruz arkadaşlar. Şuradan max diyoruz. Max dersek tüm borcu öderiz. Max'a bastım. Tekrardan Repay All'a basıyorum arkadaşlar. Böylelikle tüm borcu ödemiş oluyorum. Şunu onaylıyorum. MetaMask bildirimini onayladıktan sonra, işlemim gerçekleştikten sonra arkadaşlar tekrardan Quest'e geliyoruz. Bu görevi de tamamladık. Geliyoruz, Start'a basıyoruz. Repay diyor, borcunu öde diyor. Hangi platformdan bu işlemi gerçekleştirdiysek ona basıyoruz. Tekrardan Continue'ya basıyoruz. Ve bunda da arkadaşlar Start Verification'a basıyoruz. Proceed diyerek bu görevi de tamamlıyoruz. Böylelikle bu bonus görevi de yerine getirdik. Yani bir temel görev, iki tane bonus görevi yerine getirdik. Peki şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi Z K U S D beş dolarlık borç alacağız. Onun dışında yirmi beş dolar değerinde stabil coin ile borç almamız, yani teminat göstermemiz gerekiyor. Hani biz ilk başta V S T Ethereum'la yapmıştık ya. Bu sefer gideceksiniz, stabil coin ile aynısını yapacaksınız. Yani çok basit. Şimdi bunu da yapalım. Bu beş dolar değerindeki Z K U S D görevini de yapalım. Borç almamız gerekiyormuş. Bilgilendirmeye geldik. Z K U S D ile yapacaksak arkadaşlar Ethereum depozito edip borrow edeceğiz Z K U S D'yi. Yani Z K U S D borç alacağız. Ama L Y U için yapacaksak Wrapped Ethereum veya V S T Ethereum ile bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Ben bu sefer Ethereum depozito edip Z K U S D borç alacağım. Buraya geliyorum. Şöyle platformu seçiyoruz ve Continue'ya basıyoruz. Go to Project var. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Z K U S D'nin sitesine gittik. Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Ben MetaMask'i seçtim. Sonraki ve bağla diyerek cüzdanı bağlamış olduk. Şimdi arkadaşlar ben Ethereum depozito edeceğim. Daha sonra karşılığında Z K U S D borç alacağım. beş dolar değerinde yapmamızı istiyor. Ben şöyle sıfır nokta sıfır sıfır beş Ethereum'luk arkadaşlar alacağım. Yazdım, deposit dedim. Confirm'e basıyorum ve karşılığında beş dolar değerinde Z K U S D alacağım. Siz burayla yine oynayabilirsiniz. Daha fazla da yapabilirsiniz. Confirm'e basıyoruz. MetaMask bildirimi açılıyor. Bunu da onaylıyoruz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işlemimiz onaylandı. Tabii ki çok yüksek bir işlem ücreti kesti, gaz ücreti kesti. on dört dolar. Siz yine G B I'nin düşük olduğu vakitlerde gelin işleminizi gerçekleştirin. Ben sadece videoda göstermek için işlemleri tamamlıyorum. Siz düşük olduğu vakiti gördüğünüz an işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi biz bu işlemi de gerçekleştirdik. Tam tersini withdraw diyerek de yapabilirsiniz bu arada. İşlemi gerçekleştirdikten sonra Start Verification'a basıyorsunuz. Tekrardan Proceed diyerek işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Ve böylelikle tüm işlemlerimizi gerçekleştirdik. Sadece inceleme kaldı ve ilk görev kaldı. Zaten ilk görevi de anladınız. Biz ilk başta V S T Ethereum'la deposit etmiştik. Siz bu sefer arkadaşlar Stabil Coin ile deposit edeceksiniz. Yani aynı şey aslında. Bunu da siz yaparsınız. Ben en sonki görevi göstermek istiyorum. DApp Sheriff üzerinden inceleme yapacağız. Start'a bastık. Write a review diye buna basıyoruz. Cüzdanımızı bağladık. Daha sonra arkadaşlar Layer Bank var veya herhangi bir taneyi siz seçebilirsiniz. Tabii ki bu görevde kullandığınızı seçiyorsunuz. Ben Layer Bank'i seçtim. Şöyle yıldızını veriyorum. Easy to use. I love it dedim. Ardından inceleme bıraka bastım. Ve görmüş olduğunuz gibi incelememiz gönderildi. Bunu yaptıktan sonra tekrardan Verify'a basıyoruz ve Proceed diyerek işlemimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Böylelikle bu haftanın görevlerini tamamladık. Siz arkadaşlar işlem ücretlerinin uygun olduğu vakit tüm işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Kesinlikle es geçmeyin veya ertelemeyin. Elbette bir hafta süreniz var ama sürenizi iyi kullanın. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hala Twitter üzerinden beni takip etmiyorsanız takip etmeyi de unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.